HÜMEYRA sen psikopat mısın yavrum, ne yapıyorsun?
Oh ne güzel yer.
Anne bakar mısın ne yapıyor? Toprağı alıyor yüzüne sürüyor. Ya bu kız koynuna toprak sokuyor anne ya. Ya anne bu çocuğu ben banyo yapacağım, delireceğim. Oh.
Ana.
Ya ben seninle ne yapacağım ben? Kim dedi toprak cilde faydalı mı dediler, ne yaptılar bunu? O güzelim elbise, o güzelim elbise gitti. Nereye bakayım, ne var?
Yok. No. No.
Ay ya. Sesim de yok, konuşamıyorum. HÜMEYRA kafana koy. HÜMEYRA anne anne bakar mısın ne yapıyor anne bak.
Ya yapsın boş.
Oh babaanne de yapsın boş ver. Her şeyi yapsın boş ver. Atsın boş ver. Kırsın. Üstümü başımı pis ettin. Seni ben asla kucağıma almayacağım bugün artık da. Tamam mı? Kucağıma almayacağım. Daha hala deyip benim kucağıma gelme.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Kafası pislik içinde. Tam böyle Omo reklamlarında oynayacak bir kız çocuğu işte.
Hoppa. Hoppa.
Bütün pisliği aldı üstüne.
Hoppa. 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 Hoppa.
Yapma kızım, yapma aşkım, yapma yavrum, yapma. Saçın başın pislik içinde.
Hoppa. Yok.
HÜMEYRA bak bakayım bana. Ay saçlı.